Esas adı Hatmi Gül'dü. Ne güzel gidiyordu o genç kızlık günleri. Sünnet buluşunca mutluluk türküleri. Gençlik bakıp da gitti ömür penceresinden. Geçmişe dönüyorum sanıyorum resimlerden. Her gelen bu dünyadan gidecek birer birer, denizler pek dalgalı, yollar kıvrımlı gider. Dağlığa yaklaşırken bir gün akşam güneşi, bir hikayeyi andım, belki de yoktu eşi. Bitmeden mürekkebim bu hikayeyi yazsam, kaderin oyununu yüreklere kazsam. İlahi bir fısıltı sürüklüyordu beni. Zamanın kollarında kaybetmiştim ben seni. Daha dün otururken annenin kucağında, çok koştum, tez yoruldum hayat bataklarında. Güneşin renklerini içerken günle gece, seni yazmak istedim şafakta hece hece. Yıllar alıp giderken ömrün yapraklarını, örtmüştü son gölgeler kabrin topraklarını. Genç kızlık bir başkaydı, Hatmi Gül başka güzel, kayboldu cennetimiz paramparça hayaller. Hayallere muhtacız demiştin bir gün bana. Ne de güzel olurdu geçirseydik hayata. Öylesine uçtun ki kondun çiçeksiz bağa, ne sevgi var ne vefa, yıkıldım birkaç defa. Bahar yorgunluğuyla uzanmıştın koltuğa. Servi gibi boyunla odanın kapısında bağırdın pek sevimli, tembel tembel uyuma, dağa gideceğiz derken pek de yakındın cana. Bir pantolon giymiştin, rengi yeni yağmış kar, kimseye yakışmazdı sana olduğu kadar. Palandöken sırtlarında sessizce otururken, sessizlik yakışmazdı sana bizler dururken. Ne düşünüyorsun dedim, geleceğimi dedim. Şimdi her şey yolunda, ardından ne olacak zamanın kollarında. Hem o kadar güzeldin hem de bu kadar hisli. Güzelliğin ardında bütün sırların gizli. Havaiydin birazcık, birazcık da çocuksu. Hayallerin kül olup rüzgarlarda savruldu. O güzelim adın gül, zalim rüzgar kavurdu. Menekşeydin hercai, yaslandın karlı dağa, kuruttu soğuk seni, dirilmedin bir daha.
Hele o gönül işi. Ah, hele o gönül işi, kurt olup yedi seni, ne bir dost var kurtaran, ne de sevdiğin kişi. Ah, sana mı düşmüştü o asalet düşkünü, zavallı birisine kaptırmıştın gönlünü. İnat ettin kadere. Biraz da hata ettin, belki bu hataları zaman kapatır dedin. Hanım etmem dediler, ayırdılar eşinden, mevsimsiz açan gülü kopardılar kökünden. Tomurcuğunu alıp gitmişsin büyük kente. Umut olmayan yolun, kalmışsın bir yerinde. Her şey alt üst olmuştu duygunun ötesinde. Bir deneyi atlatmak hayırlıydı belki de. Ama deneylerini çizgi dışı yaşadın. Karanlığı sevmez bir gönül. Karanlıklarda kaldın. Başka bir adam.